Hepinize hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün bisiklet oyunu oynuyoruz şöyle. Bakın arkadaşlar.
Video çekiyoruz.
Bakın arkadaşlar. Şimdi bakın hareketlerim nasıl güzel. Arkadaşlar şu anda bakın. Çok güzel atlıyoruz.
Arkadaşlar beğeni
Arkadaşlar şu anda çok güzel atladım gibi. Arkadaşlar şimdi çok iyi bir yerden kayacağız. Kayacağız. Ama orayı çok yüksek. Bir şey olmaz bize. Ortamıza. Arkadaşlar şuradan kayacağız. Ama oradan kaymamız için çok iyi önlemler lazım. Oraya ışınlanacağız. Işınlanacağız. Işınlanamadık. Normal olmaz, biz çıkalım size bakın hareketlerimiz de var. Bakın şimdi sizin için çok güzel hareket yapacağım arkadaşlar. Hareket yapmamın sonuyla size başka bir yerlerde de videolar çekeceğiz. Ay düştüm arkadaşlar. Zaten kendim bile bile attım ışınlanalım diye. Işınlandık. Şöyle kayıyorum. Arkadaşlar öldüm ya. Arkadaşlar böyle kayacağız. Şimdi oradan uçacağız. Bakın. Buradan çıkacağız. Sonra böyle yapacağız. Sonra buradan merdivenden ineceğiz. Arkadaşlar şu anda da bazı bir şeyler yapacağız. Şöyle merdivenlerden çıkmayı deneyeceğiz. Bazen uçacağız. Başka yerlere gideceğiz. Arkadaşlar şimdi başka yerlere gidiyoruz. Menüye girdik. Menüye girip
Bu değil. Bu
bakın bu, bu, bunları renklerini de ayarlayabiliyoruz. Bakın sarı oluyor, turuncu oluyor. Sizin için hangi renk olsun yoruma yazın. Biz eski haline getirelim.
Burada mı?
Eski hali böyleydi. Arkadaşlar şu anda da işe yapacağız. Başka yere gideceğiz. İstiyorsanız yarışabiliriz.
Burada mı?
Ama biz yarışmayacağız sizin için. Öyle olmayacak. Bakın bu yarış. Bakın arkadaşlar istediğiniz gibi buradan seçebiliyoruz. Hangisine gidelim? Bence buna gidelim. Bakın buraya gideceğiz. Gidiyoruz. Hazırlanın. Şimdi buralardan geçeceğiz arkadaşlar. Hatta merdivenlerin demirlerinden de çıkabiliyoruz.
Nereden gördüm? Nereden gördüm? Arkadaşlar öldüm. Buradan zor çıkılıyor. Şöyle yapacağız. Bakın arkadaşlar. Buraya geldik. İyi izleyin.
Ay, yüz, yüz, elli, yüz, elli.
Çıktım. Bakın şimdi de merdivenden ineceğiz. Sordum sana. Duvarda da tırmanabiliyoruz ama tabii burada biz tırmanmayacağız. Arkadaşlar sizin için başka yerlere de gideceğiz. Daha çok var. İstiyorsanız demirlerin üzerinden de çıkabiliyoruz. İstiyorsanız çıkalım. Bakın şu demirin üzerinden hızlıca gelip çıkacağız. Bakın arkadaşlar şuradaki arkadaşlar işte buradaki merdivenden ineceğiz.
Allah Allah, uçup duruyoruz ya. Ha bakın işte. Bakın. Güzel indik. Abone olsanız çok iyi olur da. Arkadaşlar sizin abone olduğunuz bilmiyorum ki. Bakın Türkiye versus İsrail'in maçını yaptık. Brawl Stars oynadık. Her şeyi oynadık arkadaşlar sizin için. Ama siz abone olun. Bakın arkadaşlar buradan kayalım mı? Aa, bu çok büyük gibi arkadaşlar. Oo arkadaşlar şu yeşile bakın. Ne kadar büyük. Oh. Arkadaşlar videomuz burada bitiyor. Görüşürüz. Son bir tane sizi bir yere götüreceğim. Sonra bitiyor videomuz. Durun arkadaşlar. Bir yere gitmemize oradaki yeşil kaydıraktan kayalım. Ama yeşil kaydıraktan inşallah bir şey olmaz. Çünkü çok büyük. Bize bir şey olmaz da.
Selamdır. Daha çıkacağız arkadaşlar. Yolumuz çok uzun ya. Neden çıkınca ki? Arkadaşlar orayı zor çıkılacak. Bence denemeyi deneseydiniz mi?
Ne yapıyorsunuz? Hamur mu oynuyorsunuz? Aferin. Evet.
Kız seni var ya. Böyle nerede bir şey yazalım bak dövverim çocuk seni.
Arkadaşlar çıkamadık maalesef. Arkadaşlar geçtik. Çok güzel geçtik. Size çıkamadım diye şaka yapılırız. Ama arkadaşlar şimdi oraya zor çıkacak gibi. Gibi de. Arkadaşlar sizin için çıkıyoruz. Sizin için. Bakın burada videolarda çekiyoruz. Bakın burada kendiliğinden otomatik de video çekiyor. Şey, kamera var oyunda. Kamerada kendisi çekiyor. Arkadaşlar.
Arkadaşlar kayacağız şimdi de. Ama çok yolumuz var. Siz, siz ne yapıyorsunuz arkadaşlar ya? Arkadaşlar hadi bakalım. Sizin için. Ya arkadaşlar yapacağınız için. Arkadaşlar videomuz bitiyor. Görüşürüz. Hadi bay bay.